İnni eculu bi hatirin mutenakkilin. Ben diyor cevelan ediyorum. Yani turluyorum. Evet. Tur atıyorum. Bi hatirin mutenakkili, çokça nakleden bir zihinle nerede turlar atıyorum? Cevelan ediyorum. Fi haythuma imteddel basitu emami. Önümde basitten maksat yeryüzü. Yani yeryüzü önümde uzadığı mekan süresince zihnimle böyle cevelan edip duruyorum. Burada Seyyid Rahimehullah fi harfi cerrini haythu üzerine getirmiş. Aslında bu fazla yaygın bir kullanım değil ama zaruret en azından dolayı kullanmıştır. فَإِذَا مَوَاكِبُ لِلْجَمَالِ وَدِيعَةٌ جَمَعَتْ طَرَائِفَهَا يَدُ الْاِلْهَامِ. فَإِذَا birden böyle cevelan edince neyle karşılıyorum? Karşılaşıyorum. Mevakibu lil cemali vedi'atun. Bırakılmış güzelliğin mevkipleriyle, yani e, mevkip alay demek, alaylarıyla, yani bırakılmış güzelliğin alaylarıyla, hani tören alayları oluyor ya, alaylarıyla karşılaşıyorum. Ki cemaat taraifaha yedül evhami, ilham, ilham eli o cemalin, güzelliğin alaylarının güzel olanlarını toplamıştır. Onların da ilginç. Taraif, tarifin, tarifin çoğuludur. Yani o güzelliğin alaylarının da güzelini, tarif olanını ilham eli toplamıştır. لِلطَّيْرِ ف۪يهَا لِلْاَزَاهِرِ مَوْكِبٌ لِلنَّاسِ لِلْحَشَرَاتِ لِلْأَعْلَامِ. Evet diyor. Diyor orada ne vardır? Kuşların, lil ezahiri, çiçeklerin, sonra ne? Mevkibun. Yani kuşların alayı var, çiçeklerin alayı var, insanların alayı var, haşeratın, yani örümcek şeyin, Böceklerin alayı var. Lil en'ami, efendime söyleyeyim en'am, bu sığır, deve, koyun vesaire, onların alayı var. Mütealifine, yani her birinin alayı var ve onlar da mütealifine birbirleriyle nasıldırlar? Ülfet halindedirler. Evet. Ülfet halindedirler. Sarar rıda li nüfusihim fîmâ g'tezev min meşrabi ve ta'ami. O diyor memnunluğu, memnuniyet veya yani rıza, yani mem, durumlarından memnun olma onların içlerine girmiştir. Ne, hangi nedenle? Fîmâ g'tezev min meşrabin ve ta'ami. Almış oldukları içme, yani gıda, gıda olarak almış oldukları içecek ve taamla o memnuniyet onların içlerine sinmiştir. Kullun yerci'u lit-tabi'ati nahluhu diyor, her şey, hepsi, yani bunların hepsi yuracci'u lit-tabi'ati lahnehu. Onlar tabiata cevap verirler. Tabiatın nesine? Lahnehu. O terennümüne. Hani arkadaşlar biliyorsunuz lahan kelamdaki yanlışlık anlamına da geliyor. Mesela lahnul a'rabi denince veya lahnul i'rabi denince i'rabın yanlışlığı veya lahnu şairi deyince falanca şairin yanlışlığı. Lahn o anlama da geliyor. Bir de terin, terennümle bir şeyi, bir şiiri söylemek. Ona da lahn denir. İşte diyor bu bunların her biri tabiatın o terennümüne cevap veriyorlar. Yuracci'u li-tabiati lahnehu. Onlar tabiatın lahnine cevap veriyorlar. Fi zâlikel vâdil hasîbi el evet. Fi zâlikel vâdil hasîbin nâmi. O hasib bol gelirli, nami artan, yani o e, verimi, ürünü artan, bol gelirli olan vadide bu söylediğimiz mevkiplerin her birisi tabiatın sadasına ne yapıyorlar? Tabiatın terennümüne cevap veriyorlar.
Hani vadilerde insan bir şey söyleyince yankısı geliyor ya, yankı yapıyor. İşte diyor bunlar o vadilerde tabiatın o seslenişlerine bunlar cevap veriyorlar. وَهُنَا الطَّبِيعَةُ كَالْغَرِيزَةِ كَالْغَرِيرَةِ اِنَّمَا وَرِثَتْ وَقَارَ أُبُوَّةٍ مُتَرَامِ. Ve huna burada diyor at-tabiatu tabiat diyor kel garireti fıtrat gibidir. İnnemâ veriset o miras almış neyi? Vakâra ubuvvetin muterami. O bir babalığın vakarını e, ne yapmış? Miras almış. O da muteramin, uzayan. Bu tabi muteramin aslında muteramiyen o vakarın sıfatı olarak. Çünkü ubuvvetin sıfatı olmaz, müennestir. Vakarın sıfatı olarak düşündüğümüzde bu e, muteramin ona sıfat olamaz zahiren. Çünkü o mansup muteramin meksur görünüyor. Yani şöyle diyebiliriz. Mazur bir mübteda haber yaparız. Yani o tabiat bir babanın vakarını miras almış. Huve, o vakar da muteramin, etrafa yayılan, uzayan bir vakar. Yani çok e, büyük bir vakar demek istiyorum. Telhu, sen eğlenirsin. Velakin fi baraati tıfletin, ancak bir çocuğun baraetiyle, masumiyetiyle eğlenirsin. Ve bu telhu zamiri tabiata da irca edebiliriz. Yani tabiat orada eğleniyor. Tabi mecazi olarak onu söylüyor. Ancak o tabiatın eğlenmesi fi beraati tıfletin, bir küçük kız çocuğun masumiyetiyle ne yapar? Tabiat eğlenir. Min nesli alihetin gabarna kirami. O tıfle de geçmiş ilahların, bu ifade pek uygun bir ifade değil yani.
Aslında belki şu manada min nesli valihetin gabarına kirami valihet. Valihe yani e, aşkta şaşkına dönen kişi demek. Yani o şekilde, yani yoksa alihet haşa e, seyyid e, ilahları kabul etmiyor ki yani. Müşrik değil ki yani. Gabarna damiri gabarna madayna anlamındadır. O nesle eşi alihete gider. Kiramın da sıfatıdır. Abedethumul evhamu fi gamaratiha. Vehimler o ilahlara gafletleri halinde ibadet etmişti. Ama vendesse ba'dul vehmi fil efhami, bazı vehimler gizlice, sinsice bazı zihinlere sızmıştı. Yani bazı vehimler, bazı efham, fehmin çoğulu burada zihin, mecazi olarak zihin anlıyor, alıyoruz. Yani bazı vehmi, hayali şeyler sinsice bazı zihinlere giriyor. Ve tevârasethu tabi'atun haledet biha Mısrun ala kerrun minel a'vami. Tabi bu abedethumul evhamu o ilahların ilahlığının yalancı olduğuna işaret ediyor. Yani onların ilahlığı bazı hayallerin, vehimlerin, yani bazı hayallerin gafletlerinde e, onlara ibadet etmişti. Yani dolayısıyla şunu demek istiyor. Yani o ilahlar gerçek ilah ilah değil. O bazı insanlar yanlış bir şekilde gaflet halinde onlara ibadet etmişti. Ve tevârasethu tabi'atun haledet biha. Onu miras almıştı. Tabiatun bir tabiat ki haledet biha Mısır'un. Mısır o tabiatla daim kalmış. Yani Mısır e, yurdu için daimi olan tabiat o lehvi, o tevarısetu, o ha damirini lehva irca ederiz. O lehvi miras almıştı. O tabiat ki haledet biha Mısru, Mısır onunla daimi kalmıştı. Ala kerrın minel a'vami, yılların hücumuna, hücumuyla birlikte, yani ma'a kerrın minel a'vami, ker hücum demekti. Yani yılların hücumu demek, üzerlerinde çok zamanların geçmesiyle birlikte devam eden Mısır'daki tabiat o lehvi miras almıştı. Ya Rife Mısır'a, ey Mısır'ın rifi, yani Mısır'ın dışındaki köyler vesaire. Ve ente sirru bakaiha, ve sen, sen ey rif, Mısır'ın daimi kalmasının sırrı sendedir ey rif. Ey rif, İslam, selamette kal. Fedetke mevahibi ve hutami, benim mevhibelerim de sana feda olsun. Yani bana verilen bir takım diyelim ki akıldır, zekadır, kuvvettir. Bunlar da e, sana feda olsun. Bir de ve hutami, hutam, hutam burada dünya. Yani benim dünyalığımda olan e, o batıl dünyada olan neyin varsa, mal, mülk neyse, onlar da ey Mısır'ın rifi sana feda olsun. Evet. Ve burada duralım arkadaşlar.